Tabii ki de alan hasarı her zaman. Oyun çöktü Lenka. Minyonlar biraz önce mi? Önce doğmadı mı? Bir minyon benden nasıl daha hızlı olabilir? Küçük canavar. Bebe. <laughs> Ama abi siz iki kişisiniz. Saylanmaz ki bu. Bak yine öldüremedim adamı ya. Sinirimi bozdu bu. Ben öldüm. Ama onlar iki kişiydi. Onun için. Yoksa ben biliyorsunuz her zamanki gibi onların içinden çaça çut. Abimle oynasak var ya. Müthiş. Aa, adamı minyon katletti lan. <laughs> Ha, minyona da ölmezsin abi ya. Oha, adamın elindeki minyona benziyor lan. Ya inanamıyorum. Uf. Komik mi? Adam bana küfretti. Adama şey diyeyim mi? Ben daha oyuna bugün başladım diye. Sen nasıl ölmüyorsun? Ya, kilimi aldı. Bana ne kilimi çaldı? Üstü ışınlanma. Hadi bugün bebek gibi oynayalım. Hayır, normal oynayacağım ama bebek sesi. Sesi. Aa, bunlar da ne? Abi neden altın sandığı götürüyorsun? Abi binebilir miyim arabana? Binemez miyim? Şadi abi, şadi şadi şadi.
Adamı öldüremeyeyim yukarıdaki adamı. Canı çok açtı ama. Neden ölmedi? Aa, ölmemişim. Abi öleceğim. Tamam. Pekle Penny. Bana niye küfür ediyorsun şimdi? Küfür etmeyecek tamam. Çünkü genelde şorda bana hep küfür ediyorlar. Pis adamlar. Ya da başka da. Kesin yine bir şey diyecek bu adam. Öldün çık. Bu karakter nasıl bir şey acaba? Yuvarlak gözüküyor. Gelme büyük abi. 30 saniye sonra dış kulelerin kalkanları yok olacakmış. Öyle dedi. 7 dakika olmuş. Ben bunu 3 dakika içinde keseceğim. Oyun başladığında göreceksiniz siz. Enemy and the slain. Dış kulelerin enerji kalkanları düştü. Enerjileri bitti sanırım. Enerjileri bitti sanırım. Oo abi ne kadar güçsüzsün. Senin yüzünden ben hasar yersem tamam. Şadı abi şadı. Düşman kulesi yıkıldı tarıt. Yay, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ah! Ay. Oy, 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 oy. Oha devam ya bak. Oradan öldürebilir miyim? Vuruyum abi. Kaçamıyorum. E neden kaçamadım ben az önce? Öldüm, minyon öldüm. Kaçamıyorum.
Ama kaçamadım. Elim kaydı. Benim suçum değil. Onun suçu. Buzdolabının. Alena Şahi çok güçlü bir şey. Niye sen gelmiyorsun kardeş? Yoksa ezik misin kardeş? İnşallah o kardeş bu videoyu izlemez. Yoksa bana çat çat tut yapar. Yani beni döver.
Keep it up until you're as brilliant as me. Time to shine. We can do it. Your team destroyed a turret. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Otomatik savaşıyor bu abi. Şu anda onu başka bir işe oynuyor.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Çok iyi oynuyor aslında. Kendisinden de iyi. Hehe.
Our turret is under attack. Launch attack. You destroyed a turret.
Düşman kulesi yıkıldı. 4 kilim var, 3 kez ölmüşüm ya. Önceki video kadar iyi oynayamadım. Şadi abi Şadi. Popiş abi popiş.
An enemy has been slain. Launch attack. Inhibitor turret is under attack.
Abi Şadi sana.
Our inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret. Launch attack. Time to shine. Turret is under attack. You have been slain. Our turret has slain an enemy.
Sütlex PK. Gidin oraya. Şadışın uşağım. Uşağım niye saldırmıyorsun? Dursana PK. Önce bu düdük. Saldır, saldır. Selam Yunus abi, videodayım. Nasılsın? Morning kapıya yakışırsın.
Mal gibi konuşma.
Biliyorum. Videoda öyle konuşacağım dedim.
Under attack. Your team destroyed a turret.
Adam milyonu.
Inhibitor turret is under attack. Your team destroyed a turret. Our base is under attack. Time to shine until you're as brilliant. Time to shine. You have slain an enemy. Our base is under attack.
Kazandık. Yuppi. Her zamanki gibi zaten benim yeteneğimle, ben olmasaydım kazanamazdık. Herkes biliyor sanırım. Bir saniye sonra tüm takımı berbat etti. Nining, nining. Bading, badong, ding, ding, na na na, nong, nang, nang, nang. Kazandık işte. Kazandık işte. DPH altın. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay bay. Öpsün sizi albay.